Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe, milli ara dönüşü Kayserispor'u farklı geçti. Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin sıradaki rakibi Slavia Prag oldu. Slavia Prag Fenerbahçe mücadelesinin ülke puanı sıralaması açısından ayrıca bir önemi bulunuyor. Türkiye, puan sıralamasında Çekya'yı yakalamaya çalışırken gözler mücadeleye çevrildi. Fenerbahçe'de Kayserispor mücadelesindeki performansıyla dikkat çeken Oğuz Aydın, UEFA listesinde olmadığından mücadelede forma giyemeyecek. Fenerbahçe'nin, UEFA Avrupa Ligi'nde Slavia Prag ile oynayacağı maçta Almanya Futbol Federasyonu'ndan Sascha Stegemann düdük çalacak. UEFA Avrupa Ligi beşinci hafta müsabakasında Fenerbahçe, Çekya ekibi Slavia Prag ile karşı karşıya gelecek. yirmi sekiz Kasım Perşembe günü saat yirmi üç sıfır sıfırda oynanacak mücadelede Almanya Futbol Federasyonu'ndan Sascha Stegemann düdük çalacak. Stegemann'ın yardımcılıklarını Marco Achmüller ve Christoph Günsch yapacak. Karşılaşmanın dördüncü hakemi Florian Badstübner olacak. Zorlu müsabakanın V A R video yardımcı hakem koltuğunda Benjamin Brent oturacak. Yardımcı V A R olarak da Tobias Reichel görev alacak.